Bugün Özgür Hocam'la beraberiz. Özgür Hocam, seninle koşuya başlayalı tam bugün on bir sene oldu.
Evet. on, on bir.
on sene doldu, on bire başladık. Özgür Hocam'la tam Ocak iki bin on dörtte burada koşuya başlamıştık. Ben bir ay sonra on kilometreyi, dört ay sonra yirmi bir kilometreyi ve sonra da birlikte Berlin'de iki bin on beşte tam maratonu koştuk.
D, Linde. beş. <laughs>
Bugün de tam on senemiz doldu. Gene güzel bir etkinlikle beraberiz. iki bin yirmi dördün Mart ayında da Barcelona Maratonu'nu koşmuştum. iki bin yirmi beş Mart ayında da, e, Nisan ayında da, e, Paris Maratonu'na gidiyorum. Evet, evet hocam.
Oo, bak çok en güzel maratonları koşuyorsun vallahi o da.
Değil mi hocam? Senden öğrendik.
<laughs> Yalnız şöyle bir şey var.
<laughs>
İnanılmaz iyi gözüküyorsun, onu söyleyeyim. Yani çok fitsin.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, ve maratonlar artık sana kolay geliyordur, öyle diyeyim. Ee, güzel olan ne biliyor musun? on bir senedir bu sporun e, getirdiği güzel dostluklardan birisin abi benim için.
Aynı şekilde.
En en önemlisi bu. Ee, inşallah beraber daha çok maraton koşarız.
İnşallah beraber koşarız. Seni çok seviyorum hocam. İyi ki varsın.
Hadi, ben de
Çok teşekkürler ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Özgür Hoca benim için çok kıymetli, çok değerli bir insan. Hayatında hep var oldu, var olmaya devam edecek.
teşekkür, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.